Hiç sinirlenen biri değilim. Hiç sıfır. Beni sinirlenirken görmezsin asla. Sinirlendiysem ortada benimle alakalı çok büyük mevzu vardır.
Hı hı.
Gerçekten bir şey bana dokunmuştur o an.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'dan başarılı oyuncusu Mert Ramazan Demir katıldığı bir programda en çok neye kızdığını, neye çok sinirlendiğini söyledi. Bu görüntüleri de sizlere aktardım zaten az önce kanalımda. Mert Ramazan Demir sevgilisi Afra Saraçoğlu'nun evinden çıkarken muhabirlere verdiği tepki zaten gündem oldu arkadaşlar. Kimler izlemediyse kanalıma girip o görüntüleri sıcak sıcağına izleyebilirsiniz. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Birkaç saat içinde güzel görüntülerle tekrar diziyle alakalı olsun, Mert Ramazan Demir'le alakalı olsun, sizlerin yeniden karşınızda olmaya çalışacağım.